11 Nisan 2025. Uzun bir zamandan sonra geniş bir YouTube videosu çekeceğim. Ekipmanlardan dolayı biliyorsunuz ara ara YouTube videolarına yer veremiyorum. Ama şimdi yeniden Yusufeli'nin kültürüne yönelik haberlerini hem iyisiyle hem kötüsüyle çekmeye devam ediyor olacağımı söylemiştim. İlkbahar geldi ve bu sefer boğa güreşleri başladı. Onları sizlere haber yapacağım ve bugün boğalara yönelik de bir haber olacak. Bakın önümde hemen güzel de bir dana var. İyi ve etkili bir boğacının yanına geldik. Ondan merak ettiklerinizi duyacaksınız. Birazdan içeriye doğru gireceğiz. Geçen senenin şampiyonu Karagöz vardı. Onun sahibiyle hem boğalara yönelik hem de nasıl yetiştiriliyor merak ettiklerinizi soracağız. Tabii güzel bir replik var. Hepinizin bildiği, duyduğunuz zaman güldüğünüz, hani vardı ya böyle boğaya mı geldiniz diye. Evet, şimdi boğaya geldik. Gidip birazdan nasıl bir boğanın yanına geldik yetiştiricisinden dinleyeceğiz. İçeriye doğru girelim. Maşallah diyerek nazar değmesin. Evet. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Çok sayıda da hayvan mevcut burada. Şöyle geçelim kenardan kenardan. Maşallah maşallah. Evet. Muhammed merhaba kardeşim.
Merhaba Serhat abi, hoş geldin.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle kabul edip bizlere bunu gösterdiğin için. Çünkü genelde hani böyle nazar olur diye korkulur ya, böyle bir yer vermek istemez insanlar.
Önemli değil abi, ne demek ya? Yok ya, maşallah dedikten sonra sorun olmaz ya.
Evet maşallah. Şimdi Muhammed, birçok boğacının merak ettiği sorular var.
Evet.
Yani boğacıların değil de yani daha çok çünkü boğacılar biliyor da hani boğa sever insanların merak ettiği böyle sizden ayrı böyle kahvede sağda solda konuştukları, onlardan da soracağım sana. Bildiğin şeyler zaten. Şimdi mesela öncelikle burada bir tosun var.
Evet.
Şu anda bu tosun değil mi? Yani şöyle belli bir aşamadan sonra hani boğa şeyini sokuyorlar ya.
Bu şu anda 2 yaşı bitti, 3 yaşına girdi. Evet. Aynen. 5-6 yaşına gelmesi lazım. Şu anda 2 yaşını yeni bitirdi, 3 yaşına girdi.
Bu şu anda mesela Karagöz'ün oğlu.
Bu oğlu, evet. 2024 Derekapı Başaltı şampiyonunun oğlu bu. Yani evet.
2 yaşında. Birazdan dışarıda da göreceğiz kendisini.
İnşallah.
Yaklaşık mesela ne kadar var güreşmesine Karagöz'ün oğlunun?
Bunun güreşmesine 2-3 yıl var en az.
2-3 yıl var. 2-3 yıl olana kadar meydana girmeyecek.
Yani 3 yıl var, 3 yıl en az.
Tamam. Ben şöyle bir şu orta alana geçme şansım oluyor mu? Oradan böyle, yoksa dışarıya mı alayım?
Yukarıya mı?
Nasıl?
Yok, geç geç, şuradan geçebilirsin.
Tamam. Oradan hani böyle bu ay biraz daha net göstereyim. Şöyle geçeyim arkadaşlar.
Evet, biraz önce o açıda ters ışık vardı. Biraz daha buradan net görebiliyoruz. Şimdi Muhammed, 2 yaşında dedin.
Evet, 3 yaşına yeni giriyor. 2 yaşını bitirdi.
Tahmini ağırlığı ne kadar mesela bu tosunun?
Şu anda 575 kilogram, yani güreş boğası olduğunda bir baş boğa olacak Allah'ın izniyle.
Yani sahalara girdiğinde biz bunu baş boğa olarak göreceğiz.
Baş boğa İzliyoruz, evet.
Yani biz şu anda 3 yıl öncesinden çekiyoruz. 3 yıl sonra,
Belki de bir şampiyonu çekiyorsun haberin olmadan şu anda.
evet, belki de 3 yıl sonraki şampiyonu şu anda çekiyoruz.
Evet.
Burada da bir, bu da Karagöz'ün kızı, beni sevdi.
Yani tabii Allah bilir o. Evet.
Şu anda koklamaya başladı. Maşallah. Bu da dişi olmasına rağmen hayvanda nasıl bir silah var? Silah deniyor değil mi? Boynuzlarına silah deniyor.
Evet, boynuzuna silah. Ya bu ırk yani ırkından dolayı böyle silahları babaya çekmiş.
Şimdi bunları...
Hani bunlar da yani böyle erkeklere de diyelim ki belli bir yaşını aldığı zaman zaten Karagöz'ü sen biliyorsun.
Hı hı. Evet evet biliyorum.
Aynı o şekil oluyor boynuzları yani.
Yani bu şekil alacak yavaş yavaş boynuzları değil mi?
Aynen.
Şu anda gördüğümüz boynuzlar 3 yıl sonra belki de
Tabii tam böyle ay şeklinde olacak yani.
aynen. Şimdi senden ricam, dışarıya alma şansımız var mı?
Var var alırız.
Yoksa böyle birkaç tane teknik soruyu sorayım.
Heh.
Öncelikle hani böyle şimdi Karagöz'ün oğlu diye bahsettik ya. Hani boğacılar arasında bir meşhur şey var. Bu bunun oğlu, bu bunun kızı, bunun böyle bir geleneği var.
Tabii.
Böyle bir ırktan ırka geçiyor mesela.
Aynen.
O genler genelde böyle devam ediyor, tutuyor değil mi?
Tutuyor yani. Evet. Ya diyelim ki birçok yörede boğa vardır.
Hani mesela adam,
Ege'de, Karadeniz'de ama şu anda Yusufeli'nden çıkan boğalar biraz daha ön planda. Yani böyle gen olarak, yani ırk olarak biraz daha diğer boğalardan ön planda.
evet.
Yani güreş konusunda, güreşe dayanıklılık konusunda, kelle konusunda yani herkesin burayı tercih etmesinin nedeni de biraz daha güreşe meyilli hayvanlar.
Hı hı. Irktan dolayı genleri buna müsait oluyor.
Irktan dolayı. Diyelim ki Yusufeli'nden çok sayıda dışarıda da pehlivan olan boğalar vardır. Hep yani araştırdığın zaman kökü Yusufeli'dir yani.
Değil mi? Yani o zaman
Aynen. Yani diğer yer Murgul olsun, Artvin olsun, diğer yerlerimizde de güzel boğalar var. Lakin hani Yusufeli biraz daha ırk olarak biraz ön planda.
insanların yani gelip buradan bu Karagöz'ün oğlu veya böyle şey demesi ve böyle alım yapması da,
Boğa almasın. Aynen. Tabii. Diyelim benim bir önceki Karagöz vardı, sen biliyorsun.
evet evet biliyorum biliyorum.
Misal bu Karagöz'ü de hani ondan yavru almıştım.
Hı hı.
Yani tutuyor yani bir şekilde o da pehlivan oldu yani. Irk güreş boğasında çok önemli bir şey.
Maşallah maşallah maşallah.
Yani sadece boynuzlara ay gibi olmayla veya rengi siyah olmayla olmuyor yani.
İnat da olması değil mi?
İçinde olacak yani o hayvanın.
İnat, yürek, bunların hepsi şu anda
Aynen. Tabii. Hayvanın diyelim her şekil boynuz olur, silah olur ama güreşe meyili olmuyor.
hay maşallah maşallah. <laughs> Dur dur bakayım dur. Bunun ismi ne peki?
Bunun ismini Polat koyduk ama <laughs> meydana çıkınca bu da Karagöz olur herhalde ki.
Polat.
<laughs> Şu anda Polat.
Şu anda Polat meydana çıkınca Karagöz olabilir.
Karagöz olur. Yani başka isim koyuyoruz ama meydana çıkınca Karagöz oluyor. Nasıl bir şeyse.
Yani direkt onun oğlu hemen
He, aynen.
Yani bu da babası gibi dedesi, he, babası gibi dedesi gibi bir performans sergilerse bunun adı da direkt Karagöz olur kesin.
Bir geçmişi var diye değil mi? Bir geçmişinin olduğunu belli ediyoruz. Şimdi mesela boğada mesela en baş aranan özellik, etkili aranan mesela boynuz mudur, inat mıdır, yürek midir?
Yani güreş boğası.
Hani hiç mesela boynuz olmayan bir tosun mesela ne kadar savunabilir?
Ya şimdi diyelim bu boynuz olmayan hayvan yani çok yüreği inadı da olsa hani bence meydanlarda pek şey sergileyemez yani.
Hı hı.
Uzun süreli performans sergileyemez. Sonuçta hayvanın silahı yok.
Evet.
Ama bunların hepsi birbirini tamamlayıcı unsurlar. Yani silah da olacak, yürek de olacak, hayvanın kilosu, her şey o boya uyumlu olacak. Yani sadece silahla olacak bir şey değil yani. Dayanıklılık. Bazı hayvan çok güzel güreş yapar ama çok kısa güreş yapar.
Hı hı.
Dayanıklığı yok. Ha, bazı hayvan da yani pehlivan olmak için elinden gelen mücadeleyi yapar. Yani böyle bazı boğa gerçekten pehlivan doğar yani.
Evet. Burada mesela sporunun da önemi çok fazla değil mi?
Tabii. Yani şimdi boğa aynen.
O dayanıklılık önemli dediğimiz.
Boğa diyelim güreşe yani ne kadar güreşçi boğa olur olsun bir yerden sonra bakımı, sporu tam olacak.
Hı hı.
Yani hayvanın bir eksiği olmayacak. Meydana çıktığı zaman çok güreşçi boğa olabilir ama diyelim spordan eksik olur hayvan, bir yerden sonra devam edemez yani.
Hı hı.
Bir yerden sonra illaki karşı boğa avantaja geçer yani hayvanın bakımı tam değilse.
Peki bazen de mesela boğa vurmalarını falan duyuyoruz.
Evet.
Özellikle sahibine vurduğunu duyuyoruz. Şu anda mesela arkadaki bu boğa da beni dürtüyor arada bir.
Evet.
<laughs> O arada bir oyun oynuyor işte. Şöyle çevireyim arkadaşlar. Şöyle bir arkamı döndüğüm için arada bir bana da bu boynuz darbeleri geliyor. Şimdi bu vurma şeylerini duyuyoruz, üzülüyoruz. Çünkü genelde de karın bölgesine yakın yerlerden, çünkü hayvanın boynuzu otomatikman buraya şey yapmıyor.
Aynen.
Alttan daldı mı değil mi? Böyle kasıklara, karına falan geliyor o darbeler.
Tabii Allah korusun yani bunun gücü çok fazla yani vurduğu zaman direkt insanı öldürebilirdi ama şu var
Neden ne olabilir mesela hayvanı o noktaya getiren?
boğa her zaman aşırı güvenmeyeceksin. Yani vurmayan hiçbir boğa yoktur. Hani insanın her hali bir olmaz da misal insana bir şaka yaparsın normal halinde bir şey demez.
Evet. Evet.
Bir anda da bir şaka yaparsın çok değişik bir tepki verir. Boğa da öyledir.
Hı hı.
Diyelim ki çok ters bir zamanla gelirsin hiç olmayacak bir hareketi yapar yani. Bakarsın vurur. Onun için boğaya her zaman kendini sağlama alarak şey yapacak.
Hı hı.
Yani kendini kolay teslim etmeyecek.
Mesela şu anda senin olduğun alan açık bir alan ama burası mesela duvarla bulunduğun alan alan.
Evet. Şurada duvar değil. Mesela oraya girersin. Boğana güvenir oraya girersin. Yani diyelim ben girmiyor muyum? Ben de giriyorum ama yanlış bir şey.
Evet. Var. Anne.
Boğaya fazla güven, her zaman kendini sağlam alacak.
Burada şu anda ben örnek olarak verdim. Tabii mantık olarak sen daha iyi biliyorsun.
Evet.
Boğa yetiştirici sensin. Mesela burası açık alan. Hani burada böyle vurmaya kalksa belki bu tarafa doğru kaçma şansımız var ama bu tarafta
Aynen, aynen. Tabii. Bir yere sırtaladığı zaman Allah korusun öldürür zaten.
Allah korusun dediğin gibi orada duvara.
Yani şu hayvan 2-3 yaşında yani buna mümkün değil senin bunu durdurma şansın, gücün yetme şansı yok yani.
Hı hı. Tabii şu boyuna bakar mısın? Maşallah var şimdi.
He yani.
Ama bunlar da hani biz şey çok ilgilendiğimiz için genelde de vurmazlar ama gene de dikkat etmek lazım yani.
Yani bu da bayağı bir meraklı bir neyimiz bir yandan.
Huyunu suyunu da bilmek lazım.
Şimdi tabii ya bir de küçükten beri de sende olduğu için
Tabii diyelim elimizde doğmuş. Bunu büyütüyoruz 5-6 yaşına kadar.
belki de sesini mesela biliyor senin artık, değil mi?
Tabii ya yani. Bir de hani evden büyüttüğüm boğa biraz daha farklı yani. Her şeyini biliyorsun. O da senin her şeyini biliyor yani. Neye kızarsın?
Bunu tabii tüm boğa yetiştiricileri, gerçek boğa yetiştiricileri ama çünkü belli bir şeyde şu alanda şunu görüyoruz.
He.
Alıyoruz mesela. Boğa mesela bu boğa 5-6 yaşına kadar geliyor.
Aynen.
Sırf şampiyon olduğu için başka birisi alıyor. Huyunu suyunu veya sahibine alışmamış oluyor.
Yani ya onun da bir süreci var diyelim ona alışabilmesi için.
Değil mi?
Yani en az bir yıl, 2 yıl artık ona alışması için, adapte olabilmesi için bir süresi var.
Hı hı.
Hani senin ona yaklaştığın gibi alan adam o şekilde yaklaşamaz yani.
Evet.
Yani huyunu bilmiyor sonuçta da.
Aynen. Yani mesela sende güreştiği gibi onda güreşmeme veya güreşme şansı hani bazen böyle bir şey de oluyor.
Ya öyle şeyler de oluyor bazen de hani
Sen de mesela çok iyi güreşiyor. El değişiyor.
satıyorsun güreşmiyor.
Mesela orada bakım mı? Nedir mesela?
Ya işte yani sendeki diyelim ki bakım, spor, senin alıştırdığın düzenden farklı bir düzen olabilir gittiği yerde.
Evet.
Hani orada o performans sergileyemeyebilir yani. Ama genelde de güreşen bu her yerde güreşir yani.
Hı hı. Değil mi?
He, yani bakımı tabii iyi olduktan sonra.
Şimdi benim mesela böyle aklıma gelip sorabileceğim şu anda ilk yani insanların merak ettiği belki bunlardı. Mesela senin eklemek istediğin ya da şu da püf noktaları diyebileceğin şeyler varsa ekleyebiliriz.
Ya yani bu
Bir de mümkünse Polat ileride belki Karagöz olacak. Dışarıda görme şansımız olur mu?
var var şu anda açacak kapıyı.
Tamam.
Orada da şey yaparsın.
Nedir mesela başka bir püf noktası boğacılıkta?
Ya boğacılık çok emek isteyen bir iş. Yani Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Hani gerçekten bütün boğacılar da elinden geldiğinin çok fazlasını zor şartlarda, hani diyelim şu anda festivaller yaklaşıyor.
Hı hı.
Sarıgöl'de, Derekapı'da festivaller var. Yani insanlar gerçekten çok zor şartlarda bunlara bakıp o meydanlara çıkarıyor. Hani 100 tane boğa gelse hepsi de istiyor ki diyelim hepsinin hayalinde bir pehlivan olabilmek. Yani 5-6 yıl düşün ki buna bakıyor da zamanını ayırıyor.
Benimki şampiyon olsun diye.
Bir meydanda pehlivan olabilmek için. Gerçekten çok büyük bir emek.
Evet.
Yani hani orada diyelim ki izleyen kişiye bir pazar gününde diyelim ki 5-6 saat izliyor. Belki çok şey geliyor ama 5-6 senenin belki de şeyi bir sonucu yani her pehlivan olacak diye bir şey yok. Bazen çıkarıyorsun ilk turda da kaçıyor yani.
Şimdi sözünü keseceğim. Mesela sabah aradım sen buradaydın. Öğlen aradım yine buradayım. Öğleden sonra buradasın. Akşam buradasın.
Evet.
Ve şu anda 2 yaşında 5-6 yaşında anca sahalarda göreceğiz.
Aynen.
3 sene boyunca sen buna bakacaksın.
Aynen.
Meydan görecek, kaçacak veya kaçmayacak belli değil. Güreşip güreşmeyeceği.
Yani.
Dediğin gibi emeği de buradan başka bir şey bunu yaptıramaz diyorsun.
Yani bu tamamen bir heves, bir sevgi yani. Yoksa yaptı yani parayla pulla olacak bir iş değil.
Evet. Şimdi iznin olursa dışarıda da görme şansımız olur mu?
Tamam.
Nasıl hareket ettiğini en azından gösterelim.
Tamam aç zaten dışarı izleyeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, dışarıda göreceğiz birazdan ve daha sonra sizlere bu alandan merak ettikleriniz olursa devam ediyor olacağım. Şimdi Polat'ı biraz önce içeride gördük. Şimdi dışarıya çıktığında da heybetiyle biraz daha güzel anlayabiliyoruz. Ay maşallah maşallah. Şu an kendisi 2 yaşında. Oo, ahırın içerisi karıştı. Şöyle. Dur dur dur, sakin, dur dur dur.
Gel ortaya gidelim Serhat abi. Git suyun oraya da oradan git.
Bu güzellikleri de gösterelim. Bunlar da gelecekteki danalar, tosunlar. Muhammed, bunları mesela yaylada falan yazın olduğunda sakin, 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 sakin. Şimdi ne olur ne olmaz. Bunlar şimdi mesela yaylada diyorlar ki bazen mesela benim annem de anlatırken diyordu ki bir boğa böyle iyi bir boğa ayıyı bile korkutuyormuş diye. Var mı öyle, olur mu?
Yani kolay yaban hayvanlar bunlara yaklaşamaz. Hani düşün bu 2 yaşında yani bunun bir 5-6 yaşındaki versiyonu düşündüğün zaman yani buna bir canlının yanaşma şansı yok yani.
Yok değil mi? Yani doğru yani bir ayı da beşiyorsun.
Aynen. Zaten iki tane olsa hiçbir şey yanaşamaz da.
Değil mi? Bu silahlarla beraber.
Tabii.